7 Mayıs 1998. Philadelphia, Pennsylvania. Güney tarafları. 23. Cadde. Saat gece 2. 911'e bir çağrı geldi. Bir komşu apartmandaki bir daireden bağıran bir kadın sesi duyuyordu. Shannon Schieber adındaki bu kadın yardım gelmesi için çığlık atıyordu. O komşu hemen koşarak kapısını çaldı. Shannon'a 911 arayacağını söyledi. 911 aradığında operatöre bir boğulma sesi, bir çığlık sesi geldiğini söyledi. Yanımdaki komşum bağırıyor, sadece sesler geliyor, yardım istiyor, diyordu. Yardıma ihtiyacı olan birisi en yüksek önceliğe sahip olur. Yani birinci öncelikli arama olarak sınıflandırılır. Sesleri duyan komşu, Shannon'ın dairesinin hemen altında yaşayan daireye indi. Onlardan yardım talep etmek istiyordu. Eğer birden fazla insan olursa kapıyı kırarak içeriye girebilirlerdi. Ama o dairede yaşayan kadın nişanlısının iş yerinde olduğunu söyledi. Çaresiz kadın tekrardan Shannon dairesine gitti, polisin gelmesini bekledi. 7 dakika sonra polisler olay yerine geldi. Alt katta onu bekleyen kadınlar onları üst kata yönlendirdi. Ama o anlarda Shannon'ın dairesi sessiz vaziyetteydi. Evin içerisinde herhangi bir insan varmış gibi görünmüyordu. Kapı çalındı ama açan kimse olmadı. Yardım çığlıkları son bulmuştu. 911 arayan kadın, orada yaşayan Shannon'ın kesinlikle yardım çığlıkları attığını duyduğunu belirtiyordu. Zaten alt kattaki kadın da bir kavga sesi duyduğunu bildiriyordu. Ama apartmana gelen polisler çığlık seslerinin o daireden değil de dışarıdan, caddeden gelmiş olabileceğini düşünüyorlardı. Bir polis dışarıya çıktı, el feneriyle Shannon'ın dairesinin balkonunu aydınlattı. Perde çekiliydi, balkon kapısı kapalı haldeydi. Ekipler daireye girmeleri için ellerinde ikna edici herhangi bir kanıt olmadığını söylüyorlardı. Eğer içeriden bir ses duyarlarsa hemen polisi aramaları gerektiğini söylediler ve sadece 6 dakika içerisinde oradan ayrıldılar. O dairede yaşayan Shannon, doktorasının ilk yılının son sınavı olan finans dersinde çalışıyordu. Bir sonraki gün sabah 9 civarında bir çalışma grubuyla bir araya gelecek, sonra da kardeşi Sean'la öğle yemeğine gidecekti. Sınavları bittikten sonra da Maryland'e, yani ailesinin yanına dönmesi gerekiyordu.
Kardeşi Sean, öğle yemeğine geldiğinde insanların uzun bir zamandır ablasına ulaşamadığını öğrendi. Saat 9'daki çalışma grubuna gidememişti. Sean hemen ablasının evine doğru yola koyuldu. Zile bastı ama herhangi bir yanıt alamadı. Sonra annesini aradı. Annesi hemen apartmanın bütün zillerine basmasını, insanlardan yardım istemesini söyledi. Sean binadaki bütün zillere basıyordu. Sonunda birisi kapıyı açtı. O kişi saatler önce Shannon'ın çığlıklarını duyan komşuydu. Sean uzun bir zamandır ablasına ulaşamadıklarını söylüyordu. O anlarda saatler önce ablasının çığlıklar attığını, evin içinden boğulma sesi geldiğini ama buna rağmen yetkili isimlerin daireye girmediğini öğrendi. O andan sonra bir an bile kaybetmeden hemen daireye girildi. Kapı kırıldı ve 23 yaşındaki Shannon'ın çıplak bir şekilde yüzüstü yattığı görüldü. İstismara uğramış ve öldürülmüştü. Sean onu gördüğünde bayıldı. Hemen ebeveynlerine bilgi verildi. Shannon Schieber çok yetenekli bir çocuktu. Yetenekleri çok erken bir yaşta kendini göstermişti. Neşeli, sosyal, her zaman öğrenmeye hevesli olan, yeni arkadaşlar edinmeye istekli bir insandı. 18 aylıkken alfabeyi öğrenmişti. 3 yaşına geldiğinde 2. sınıf öğrencisinin okuma seviyesine ulaşmıştı. Mutlu, gelecek vadeden başarılı bir insandı. Bilhassa matematik ve finans alanında harika bir performans sergiliyordu. Bu olağanüstü akademik yetenekleri ona prestijli bir finans doktorası programı için burs kazandırmıştı. Hedeflerine ulaşmak için kararlıydı, çok çalışıyordu. Ama hayatı trajik bir şekilde sona erdi. Ölümü toplumu derinden sarstı. Ölümüne dair yapılan soruşturma, o gece yaşanan olayların karanlık detaylarını ortaya çıkaracaktı. Onun hayatı, zamanın ne kadar da kısa, hayatın ne kadar da öngörülemez olduğunu hatırlatan bir ders oldu. Shannon, Başkan George Bush'la bile tanışmıştı. O günlerde George Bush yeniden seçilme çabaları içerisindeydi.
I am a senior and the Student Government Association president at Bethesda Chevy Chase High School this year. In November, my friend Stephanie and I were the only students to testify at your public hearing on the energy tax. I am here once again to testify for education funding in the FY93 budget.
Shannon daha sonra Duke Üniversitesi'ne kabul edildi. Burada sınıf başkanı oldu. Binicilik takımının kaptan yardımcısı olarak görev aldı. Binicilikte olağanüstü bir başarısı vardı. Ekonomi, felsefe ve matematik alanlarında olağanüstü bir başarı yaptı. Üçlü anadal yaparak mezun oldu. Akademik başarılarının yanı sıra güçlü bir ahlaki pusulası, sosyal adalete derin bir bağlılığı vardı. 22 yaşındayken Pennsylvania Üniversitesi'nden Wharton Okulu'ndan tam burs aldı. Hedefi finans alanında bir kariyer yapmak, en çok yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmekti.
Oraya gelmeden önce Maryland'den babasıyla birlikte Philadelphia'ya geldi. Buradaki konaklama ofisleriyle bir araya geldi, şehre yakın olan güvenli bir yer aradı. Yaşadığı yer, yani Center City, birçok öğrencinin yaşadığı şehirdeki güvenli bölgelerden biriydi. O daireyi beğendi ve bir gün sonra anlaştı. Mayıs ayının başlarında ölümüne günler kala Shannon o civarda geziniyorken bir adamın onu takip ettiğini fark etti. İzini kaybettirmek adına etrafta biraz gezindi. Bu sayede adamın nerede yaşadığını görmesini, dairesine erişmesini engellemeye çalışıyordu. Ama ne o ne de herhangi bir insan yakın civarda gezinmekte olan bir seri katilin varlığından haberdar değildi. Bu katil genelde üniversiteye giden genç kadınları gözüne kestiriyordu. Onların dairesine girer, önce gözlerini bağlar ve sonra saldırırdı. Birden fazla vukuatı vardı. 20 Haziran 1997. Bir kadın 911 aradı, bir adamın camından içeriye girdiğini bildirdi. Bu adam onun üzerine çıkmış ama kadın kendisini istismar etmemesi için adamı ikna etmeyi başarabilmişti. Hatta polise saldırgana ait olan bir kıl verdi. Ama bu kıl 18 ay boyunca test edilmedi. 11 Temmuz 1997. Bir kadın arkadaşıyla dışarıya gittikten sonra evine dönüp yatağına girdi. Biraz sonra uyandığında saçları ıslak, bedeni çıplaktı. Boynunda morluklar vardı. Gözlerindeki kan damarları patlamış vaziyetteydi. Polisler bu olayı bir hırsızlık vakası olarak nitelendirdiler. 6 Ağustos 1997. Yine bir kadın uyuduğu esnada bir adamın camından içeriye girdiğini, yüzüne bir yastık örtüsü koyduğunu, boynuna bir kemer taktığını, kendisini istismar ettiğini ve sonra da orayı terk ettiğini bildirdi. Yatak çarşafındaki lekeler test edildi ama herhangi bir kurbanla bağlantı kurulamadı. 13 Ağustos 1997. Bir kadın uyandığı esnada odasında bir adamın olduğunu gördü. Bu adam bir elini boynuna, diğer elini ise ağzına koymuş, yüzüne bir yastık yerleştirmiş ve de onu istismar etmişti. Bu olayda alınan DNA, 6 Ağustos'taki saldırıyla bağlantılıydı. Shannon Schieber'ın ölümünü araştıran polisler, onun öldüğü gece ne yaptığını anlamaya çalışıyorlardı. Shannon ders çalıştıktan sonra banyoyu hazırlamış, bir kağıdı kenara koymuş, akşamı rahatça geçirebilmek adına hazırlıklar yapmıştı. İkinci kattaki dairesinin küçük bir balkon kapısı vardı. Balkona erişimi engellemek için ağacın etrafına tel örgü sarılmış vaziyetteydi. Anlaşılan saldırgan sadece 1 metre olan o bina ile yan bina arasındaki boşluktan tırmanarak balkona gelmeyi başarmıştı.
Üst cam kilitliydi ama balkon kapısı açıktı. Shannon katiliyle mücadele etmişti. Kitaplar yatağın kenarındaki yerinden devrilmiş vaziyetteydi. Ayrıca saldırgandan kan örnekleri almayı başarmışlardı. Bu kan izleri duvarda, yatakta ve balkonda mevcuttu. Saldırgan evin içerisinden birden fazla eşya çalmıştı. Bunlar bir kalem, bir takı, bir kamera gibi şeylerdi. Ölümün ardından ailesi akşam 7 civarında dairesine geldi. O sokak polisler, basın mensupları ve olayı merak eden insanlarla taşmış vaziyetteydi. Medya acımasızca onlara sorular yöneltiyordu. Yas tutan bu aile onların üzerlerinden geçerek içeriye girmeyi başardı. Cinayet biriminden iki polisle görüştüler. Aile daha sonra ayrı ayrı sorgulanmak üzere karakola götürüldü. Shannon'a zarar vermek isteyen birisi olup olmadığı merak ediliyordu. Ardından kızlarının bedenini teşhis etmek için morga gitmeleri istendi. Sabah vakitlerinde morgda olmaları gerekiyordu ama öğle saatlerine kadar oraya alınmadılar. Sonra otopsi ertelendi. O anlarda uzman doktorlar hafta sonu olduğundan dolayı eve gideceklerdi. Otopsi yapılamamıştı. Ailesi perişan vaziyetteydi. Bu acılı süreç pazartesi gününe ertelenmişti. Yetkililerle yapılan telefon görüşmesinin ardından ailesi onun bedenini cumartesi sabahın erken saatlerinde almayı başardı. Bu sayede cenaze hazırlıkları yapılabilecekti. Soruşturma devam ediyorken Philadelphia polisi olay gününde daireden çalınan kamerayı bulmak adına birden fazla yere broşürler dağıttı. Ayrıca çalınanlar arasında yüzlerce CD, bir kalem, takı, bir sırt çantası vardı. Aynı yerde okuyan bir öğrenci sorguya alındı. Ama DNA testi onu dışlıyordu. Shannon ebeveynleri derin bir acıyla karşı karşıyaydılar. O günlerde imanlarına sığınıyorlardı. Kiliseye gittiler. Bir papaz ayinin başında Shannon'a ne olduğunu aktardı. Bir hafta sonra ebeveynlerine dairesini temizlemeleri için izin verildi. Aileye katili yakaladıklarında birinci derece cinayet suçlamasıyla karşı karşıya kalacağını söylüyorlardı. İlk günlerde katilin eski bir sevgili olduğu düşünülüyordu. Bunun bir tür bir öfke patlaması olduğu düşünülüyordu. Ama buna dair herhangi bir ipucu sağlanamadı. Sonbahar geldiğinde Shannon Schieber'ın davası Amerika'nın en çok arananlar programında 3 kez yer aldı. Herkesin umudu birisinin çıkıp önemli bir kanıt sağlamasıydı. Ama maalesef dava ilerleyemiyordu. Ta ki bir telefon gelene kadar. Fakat bu telefon polislere gelmedi, bir gazeteye geldi. Kimliği belirsiz bir kaynak, Shannon davasına dair bilgi vermek istediğini söylüyordu. O şahıs, soruşturmayı yürüten polislerin bazı ihmaller yaptığını söylüyordu. Basın bu iddiaları derinlemesine araştırmaya karar verdi ve buldukları şey gerçekten de önemliydi.
Basın sayesinde istismar mağdurlarının göz ardı edildiği, küçümsendiği, vakalarının önemsenmediği ortaya çıkartıldı. Çünkü polisler bu davaları suç teşkil etmeyen bir sınıflandırma koduyla kayıt altına almışlardı. Bu nedenle birden fazla dava işlem göremedi. Uzun bir zaman sonra basının yardımıyla bir dizi davada polisin çok fazla hata yaptığı, polis teşkilatında ciddi bir ihmal olduğu ortaya çıkartıldı. Bütün bu saldırıları yalnızca tek bir faile bağlamak polisin neredeyse 17 ayını almıştı. Her seferinde aynı çalışma yöntemini uyguluyorlardı. Her olayda suç mahallinde bulunan DNA olmasına karşın DNA iki vaka arasında test edilmiyordu. Çünkü bu tür vakalar suç teşkil etmeyen kategoriye yerleştirilmişlerdi. Basın tarafından yapılan bu soruşturma birden fazla ödüle layık görüldü. Önceki iki istismar vakası 2701 sınıflandırılmasına koyulmuştu. 2701 suç olmayan bir kategoriydi. Bu nedenle polisler tarafından daha fazla işlem yapılmıyordu. Ortaya çıkan gerçekler sonucunda son 5 yılda 2701 numaralı olan birden fazla vaka tekrardan incelendi. 800'den fazla vaka yeniden sınıflandırıldı. Shannon Schieber'ın ebeveynleri failin amacının onu öldürmek olmadığını düşünüyorlardı. Ama o anlarda bir anda kapı çalınmaya başladığında katil Shannon'ı susturmak için onu boğmuş, onu öldürmüş ve sonra da balkondan çıkarak orayı terk etmişti. Eğer halk bu seri cinsel saldırılar hakkında bilgilendirilmiş olsaydı muhtemelen Shannon orada yaşamayı tercih etmeyecekti. Bu çok sayıda vakanın aynı şahsı işaret ettiği anlaşılabilseydi muhtemelen her şey çok farklı olacaktı. Ya da o gün onun dairesine giden polisler içeriye girselerdi belki de Shannon hayatta olacaktı. Ama bir polis memuru o çığlıkları kendileri duymadığı takdirde içeriye giremeyeceklerini söylüyordu. Böyle bir yasa vardı. Dedektiflerin aynı bölgedeki 5 istismar olayını birbirine bağlaması tam 8 ay sürdü. Eski bir polis şerifi departmanın cinsel suçlarla ilgilenmede gerçekten de kötü olduğunu, bazı reformların çoktan yapılması gerektiğini belirtiyordu. Kurbanlardan biri saldırganı net bir açıdan görmeyi başarmıştı. Hemen bir çizim yapıldı. Ayrıca 40 bin dolarlık ödül teklif edildi. 99'un Temmuz ayında FBI profilleme uzmanları devreye alındı. Uzmanlar bu katilin çevresine ve daha geniş mahalleye çok aşina olduğunu, fit bir insan, çevik bir insan olduğunu, büyük olasılıkla bir gözetleme geçmişine sahip olduğunu düşünüyorlardı. Shannon öldürüldükten 15 ay sonra Center City istismarcısı olarak adlandırılan o adam bir kez daha saldırdı. Bir daireye girebilmek adına içerideki 14 vidayı söktü, daire içerisindeki kadına saldırdı. Shannon Schieber'ın ailesi, kurbanın ailesiyle bir araya geldi ve onlara destek verdi.
Dava üzerinde çalışan bir polis memuru özel bir programda bir seri katilin coğrafi profilleme kullanılarak yakalandığını görmüştü. Bu yöntemi denemeye değer buldu. Hemen Kim Rosm adındaki profilleme uzmanına ulaşıldı. Bu yöntemle ilerlemeye karar verildi. Uzman Kim, helikopterlerle ve karayoluyla o alanı inceledikten sonra istismar mağdurlarının ve Shannon'ın adreslerini programına girdi. Program, katilin muhtemelen yaşamakta olduğu bir iki bölgeyi ortaya çıkardı. Bir ekip bu bölgedeki yerleri ziyarete gitti. Aradıkları adamın yani katilin çizimlerini asarak halktan yardım gelmesini beklediler. Ama o anlarda saldırılar birdenbire durdu. Philadelphia'daki yetkililer saldırıların tek bir insan tarafından yapıldığını fark etmişlerdi. Olayın çözülmesinde bir hemşirenin titizlikle yaptığı adli tıbbi muayene önemli bir rol oynadı. Bu hemşire, kurbanın göğsüne dilini değdirmiş olan saldırganın DNA'sını dikkatlice almayı başardı. Bu sayede saldırganın DNA'sı en sonunda tespit edildi. Bir süre sonra saldırılar yüzlerce mil uzakta, başka bir eyalette, Colorado'da devam ediyordu. 10 Mayıs 2001'de bir kadın uyandığında dairesinde bir adamın olduğunu gördü. Adam onu bağlamış, gözlerini kapatmış, cinsel saldırıda bulunmuştu. Bu olaydan sadece birkaç hafta sonra aynı sokakta başka bir saldırı daha oldu. Kurbanın kocası kanserden dolayı ölüm döşeğindeydi. O günlerde oğullarıyla birlikte bir kampa gitmişti. Kadınsa evin içerisinde yalnızdı. Katil dışarıda durup dairenin içerisinde bir köpek ya da bir adam olup olmadığını görmek için onları seyretti. Yalnız kadın bilgisayarının başında oturuyorken bir anda bir ses duydu ve ne olduğunu bile anlamadan saldırıya uğradı. Katil onun da gözlerini kapattı, zorla yatak odasına götürdü. Sakin bir şekilde eğer her dediğini yaparsa ona zarar vermeyeceğini söylüyordu. Ona da saldırdı ve sonra evi terk etti. Kadın hemen 911 aradı. Saldırılar o civarda devam ediyordu. Ama bu sefer bu katil arkasında birden fazla kanıt bıraktı. Bir şapka, DNA ve de arabası. Saldırdığı evlerden birinin balkonunda parmak izleri vardı. Bu parmak izleri ve saldırganın tanımlamaları ABD genelindeki polis birimlerine gönderildi. Philadelphia'daki bir polis memuru bu durumu hemen fark etti. Bu saldırgan Center City saldırganıydı. Colorado'daki istismar test kitlerinden alınan DNA, Shannon dairesindeki kanla kıyaslandı ve o anlarda gerçek ortaya çıkartıldı. Bütün bu saldırılar aynı insan tarafından yapılıyordu. Ekipler, saldırı ve cinayetlerin olduğu dönemlerde Philadelphia ve Fort Collins bölgelerinde bulunan erkekleri tespit etmek amacıyla veri tabanlarını tarıyorlardı. 300'den fazla erkek belirtilen zamanlarda işlem yapmış olarak belirlendi.
20 ile 30 yaşları arasında o bölgede yaşamış olan erkeklere bakarak havuz daraltıldı ve bu sayı 80'e kadar indirildi. Liste bütün polislere gönderildi. Ancak henüz kimlik tespiti yapılamadan saldırgan bir kez daha saldırdı. Ve günler sonra Colorado'daki polislere bir mektup geldi. Mektupta şöyle yazıyordu. Üzgünüm ama henüz yakalanamam. Colorado'da değilim. Orayı hiç sevmiyorum. Soğuk havayı da sevmiyorum. Fort Collins'e gitmek bile istemiyorum. Zira her yerde polisler var. Kabul ediyorum. Yakalanmak istiyorum. Yaptığım şeyden hoşlanmıyorum. İnsanlardan uzak kalmamı sağlıyor. Kimseyle konuşamıyorum. Yalnızlaşıyorum. Bu mektup aynı zamanda halka açıklanmamış olan bazı detayları içeriyordu. O detaylar yalnızca saldırgan, kurban ve yetkili isimler tarafından bilinen şeylerdi. Daha da sinir bozucu olan şey ise zarflarda ve mektuplarda herhangi bir parmak izi ya da DNA bulunmuyordu. Bu da saldırganın onları yanıltmak için yaptığı bir numaraydı. Onları mektuba odaklanmaya yönlendirecek ve bu da herhangi bir sonuç getirmeyecekti. 1000'den fazla ipucu incelendi. Onlardan birisi katilin çizimini inceleyen bir kadın tarafından geldi. O kadın katilin sevgilisi olabileceğini söylüyordu. Adı Troy Graves'ti. Diğer bir ipucu da bir komşudan geldi. O komşu istismarcının kullandığı arabayı kendi komşusunun arabasına benzetiyordu. Komşusunun adı da Troy Graves'ti. Bu isim şüpheliler listesinde yer alıyordu. Troy, Center City kurbanlarının yaşadığı yere yakın bir bankada çalışıyordu. 99'da askeriye katılmış, Teksas'ta Hava Kuvvetleri üssünde temel eğitim almıştı. Sonunda Wyoming'e yerleşti. O günlerde bile zaten askeriyede görev alan bir kadına saldırma girişiminde bulunmuştu. Zaman zaman bazı dairelere girer, dakikalarca onları izler ve sonra oradan ayrılırdı. Eski sevgilisi polise onun uyku sorunları yaşadığını, geç saatlerde yürüyüşe gittiğini, eve geldiğinde ise üzerinde sıyrıklar ve morluklar olduğunu söylüyordu. Ona ne olduğunu sorduğunda yere düştüm gibi bazı bahaneler söylüyordu. Hemen yaşadığı eve bir ekip gönderildi ama evde herhangi bir insan bulunamadı. Troy neredeyse bir yıldır evliydi. Karısı ekiplerin bıraktığı kartı gördüğünde hemen onları aradı. Kocasının hava üssüne çalışmaya gittiğini anlattı. Ama saatler sonra dişçide randevusu olduğunu söylüyordu. Troy'u aradı, onu polisle konuşmaya ikna etti. Bu adam onlarla konuşmak için karakola gittiğinde zaten polisler tarafından takip edildiğini bilmiyordu.
No criminal history. Any other problems on the base that I need to know About?
No.
There's an incident that happened on the base in May 2001.
Okay. Okay.
You didn't tell me about that.
Okay.
Why didn't you tell me about that?
Because nothing came of it.
So back down to the last question about your fingerprints and DNA.
See, I want to. Can I get back to you on that and actually come in on another day just so I can, like, just talk to my wife and stuff? It would just make me feel more comfortable. Am I still free to leave?
Yes.
I'd like to just go home and get some sleep, sir. I apologize.
It's okay. Well, I'll tell you what. At this point right here, you're no longer free to go, okay? I'm going to detain you.
Her şeyi inkar etti. Masum olduğunu söylüyordu. Parmak izi vermesi istendiğinde bunu düşüneceğini söyledi. Biraz sonra eve gitmek istediğini, biraz uyuyup dinlendikten sonra geri gelebileceğini söyledi. Ama izin verilmedi. Gözaltına alındı.
What you do is go ahead and turn around for me. Interlock your hands behind your head. Spread your feet for me. You got any weapons on you that I need to be aware of? None?
Ondan parmak izleri alındığında nihayet bazı parçalar yerine oturmaya başladı. Verdiği parmak izi bir kurbanın balkonundaki parmak iziyle uyumluydu. Ayrıca kanı da alındı. Bu kan Shannon'ın dairesinde bulunan DNA ile uyumluydu. 2002'nin baharında 29 yaşındaki Hava Kuvvetleri eri Troy, 6 cinsel saldırıyla bağlantılı olarak tutuklandı. 3 gün sonra içinde cinsel saldırı, soygun ve kaçırma da dahil olmak üzere 27 suçlama daha eklendi. İlk günlerde nerede yargılanacağı net değildi. Karar Colorado valisine aitti. Tutuklanmasından kısa bir zaman sonra avukatı eğer idam cezası kaldırılırsa Troy'un bütün suçları kabul edeceğini söylüyordu. O günden sonra her şeyi itiraf etti. Kapının vurulduğunu duyduğunda balkona gitti ve oradan evi terk etti. Gitmeden önce balkon kapısını sıkıca kapattı. Saldırgan yakalanmış olsa da Shannon'ın ailesi üzgündü. Bu dava kapansa bile Philadelphia şehrinin polislik yapma şeklini değiştirmesi gerektiğini söylüyorlardı. Shannon'ın ebeveynleri inançları gereğince idam cezasına karşı olduklarını söylüyorlardı. Ona karşı idam cezası istemeleri için toplum tarafından baskıya maruz kaldıklarını anlattılar. Shannon'ın annesi şöyle diyordu. Ölüm cezası alması kızımın hayatını onurlandırmayacak. Adalete ulaşmanın yolu sadece ölüm cezası mı? Troy Graves, şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza aldı.